Beni. Derdin. Bizim Hasan muhtarlık yaptı ya, Hasan da var orada. Balık yemeye gittik oraya. 7-8 kişi varız. Şimdi getirdiler balığı şimdi pişiriyorlar. <clears throat> Onlar pişiriyorlar falan. Dediler ki ya dediler, Hoca Efendi acıkmıştır dediler. Buna yemek verelim falan. Mehmet abi.
Mehmet?
Andaoğlu'nun Mehmet.
Andaval'ın Mehmet.
Hasan.
Evet, Hasan abi.
Hasan. Ondan sonra Hafız Hasan da var herhalde.
He. Hasan Çelik Hoca.
Ondan sonra
Şaban abi var mıydı?
Şaban Aydın da vardır.
Var mıydı bilmiyorum. Bunun amcası da vardı.
Şey vardı.
İbrahim Yangın.
İbrahim.
Osman.
Osman Çelik vardı.
Osman Çelik vardır. Ha.
8-10 kişi varız yani. 7-8 kişi varız. Dediler Hoca Efendi'ye yemek verelim dediler. Ya bunlar bir şey ne kadar dediler. Adam dediler bu hoca aç durmasın. Getirdiler bana balığın yağını getirdiler önüme. Balık yağını getirdiler.
Bir de ekmek getirdiler bana.
Ekmek de getirdiler. Gelirken Düzce'den ekmek aldılar. Düzce'den ekmek aldılar. Ekmeği de getirdiler. Bir ekmek koydular oraya. Balığın yağını ben şimdi bandırıp bandırıp yiyorum. Yiyorum. Ekmeği bitirdim. Bir ekmeği bitirdim. Yağ da bitti. Yarım saat sonra balık geldi. Ulan arkadaş, bir lokma bir şey yesim yok. <laughs> Bir lokmayı bir şey ye. Hasan'a sor bak, Hasan biliyor. Bir lokma bir şey yemiyorum. Bunlar bana maksudan yapmışlar, kasti olarak.
Komplo kurmuşlar.
Komplo kurmuşlar bana.
İşi biliyorlar yani.
Ya, tabii biliyorlar. Balığın yağı insanı yemekten kesermiş.
<laughs>
Ben bilmiyorum, zaten bir ekmek yedim ben. Zaten karnım doydu. Bunlar oturdular. Onlar balığı yediler.
Afiyetle yediler.
Ben de burada oturdum.
<laughs>
Oturdum bir lokma bir şeyim ama bana balık almışlar.
Evet.
Sonra bana bizim yengen dedi balık getir. Balığı demişler, hocanın balığını götürelim. Getirdi, yengene verdiler, vermişler balığı. Benim haberim yok ama. Orada öyle bana yağ yedirdiler. Balık yağını yedirdiler bana. İşte köye karşı şeyimiz, saygımız sonsuz yani gerçekten. Orada efendim insanlara saygım var. İyi insanlar, köy bilhassa o köyün insanları. Köy insanları biliyorsun öyle pek fazla tutumlu olmaz yani hocaya dışarı karşı. Hocalara karşı seven olur, sevmeyen olur. Bak ben bir tane haneye diyemem ki beni şu hane sevmiyordu, istemiyordu, hor görüyordu.